Bakalım olacak mı? Tekrar damper kalkıyor. Kasanın dibine yapışan toprak akacak mı? Yoksa Muharrem'in eskavatörün yardımına, kazımasına ihtiyacı olacak mı? Şu anda akmıyor. Evet, akmıyor. Düt dedi gel dedi. Eskavatör geliyor. Hem de kendine yol yapa yapa. Geldi, yaklaştı ve uzattı. Kasanın dibindeki toprakları kazıyıp indiriyor. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, bu muhteşem görüntüleri benden çekmek, artık izlemek de size kalıyor. Gördüğünüz gibi Trencher'ın asfaltta dar kanal, küçük kanal kazmasını izliyoruz. Birazdan yaklaşabilirsem yakın görüntülerini de vereceğim size. Hop. Arkadaşlar muhteşem görüntüler. Muhteşem bir makine, muhteşem bir çalışma. Güzel temiz iş, kanalı dar bir şekilde tertemiz kazıyor, fazla zarar vermeden. Kendisi hem Bobcat'e benziyor hem de Trencher'a benziyor. Çok fazla koparmadan, çünkü belirli bir ölçüde kazıyor. Çok fazla derin iş yapmıyor. Acaba hangisi bilemedim. Evet arkadaşlar, bir Trencher'ın asfaltta kanal kazmasını, temiz iş çıkarmasını izledik birlikte. Muharrem Usta'nın tam oradan toprağı alıp getirip buradan bahçeye atmasını izliyoruz hep birlikte. Aleykümselam. Arkadaşlar siz siz olun, kazdığınız kanalın kenarına toprağı koyduğunuzda, o şekilde bir çalışma yaptığınızda kanalın hemen kenarını, yani toprakla kanal arasına şöyle küçük bir ayak izi kadar, tamam mı, bir boşluk bırakın. Kovanızın altıyla götüyle şöyle orayı çekerek, kanalın kenarlarını çekerek toprakla arasında hafif bir mesafe bırakmaya çalışın. Temiz iş yapın. Eğer ki aceleniz yok, boru yatacak borulara zarar gelmemesi için tezeklerin, taşların, ıvırın zıvırın aşağıya dökülmemesi lazım. Kanalın için temiz olması lazım. İşte bundan sebep çalışan arkadaşların kenarlarında yürürken ayaklarına takılan malzemeler aşağı dökülmesin diye kanalın kenarları da temiz olursa, dibini de kovanın altıyla çekip temizlediyseniz, düzlediyseniz mükemmel bir kanal kazmış olursunuz. Dikkatinize.
Selam millet. Hidromek 102S kucakladı önünde yükü. Hidromek 102S'in tekrar yüke girişini izleyeceğiz. Dipten kucakla da gel. Evet, işte bu. Yardır. Evet. Damper kaldırma. Kobelko dolgu yapımı. Kobelko. Paletlere girme, palet alma. Kanal çalışması. Operatör çalışması. JCB Beko Loader. Kova doldurma. Kamyon, hafriyat kamyonu, hafriyat taşıma, asfalt. Aleykümselam. Asfalt malzeme, sıcak asfalt taşıma. Daha çok videolar gelsin istiyorsanız videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. İş Makineleri Kerem Usta kanalından ben Kerem Usta. Görüşürüz yeni videolarda.